Merhaba. Yaklaşık on gündür video yapamıyordum. Ufak bir rahatsızlık geçirdim. Zannedersem griptim. Ama bugün biraz daha iyiyim ve karşınızdayım. Tartışılacak, anlatılacak ve üzerinde durulacak çok konu var. Bu benim yokluğumda, yani burada yokken, karşınızda yokken gündemde neler oldu neler, Türkiye'de neler oldu neler. Mesela Webo olayı, Başakşehir'in Fransa'da Paris Saint-Germain maçı sırasında yardımcı antrenör, Başakşehir'in yardımcı antrenörü Webo'ya ırkçı söylemler nedeniyle yaşananları biliyorsunuz. Ama benim kafamı kurcalayan bir şey var bu konuda. Webo'ya negro demek hakaret mi? Eğer Amerika'daysanız evet hakaret, ama Türkiye gibi, Romanya gibi ülkelerde çok fazla siyahi vatandaş olmadığı için onlara mesela Türkiye'de de zenci dediğiniz zaman hakaret olmayabilir, hakaret olarak algılanmayabilir ya da birileri tarafından hakaret olarak algılansa bile bunu Türkiye Cumhuriyeti'nden bir başkasına zenci ya da siyahi vatandaş dediğiniz zaman bunu hakaret için söylemezler. Sadece Amerika'da, İngiltere'de ya da Fransa'da ya da diğer ülkelerde siyahi vatandaşlara negro hakaret anlamında kullanılır ya da zenci kelimesi ki Negro'nun Türkiye'deki Türkiye'deki karşılığı zenci ve Romanya'daki karşılığı da Negro'nun zenci değil, sadece siyah demek. Şimdi bunu Paris Saint-Germain Başakşehir maçının yardımcı dördüncü hakeminin bilmemesi enteresan, çünkü her ne kadar bunu hakaret anlamında, ırkçılık anlamında söylememiş olsa dahi bilmesi gerekiyordu ama ben konuyu şöyle değerlendiriyorum. Mesela ortam içerisindesiniz ve on tane kısa adam ve bir tane de benim gibi uzun adam var. Eğer uzun adamı işaret edecekseniz uzun adam işte bu dersiniz ya da tam tersi on tane uzun adam içerisinde bir tane kısa adam varsa onu vurgulamak için kısa adam dersiniz. Ya da beş altı tane beyaz adamın içerisinde bir tane siyah adam varsa ve kendi kültürünüzde bu siyah, bu siyaha negro deniyorsa ona negro diyebilir ki zannedersem Ruma, Rumen yardımcı dördüncü hakem de bunu kastetti. Kendi kültüründe, kendi ülkesinde negro demek hakaret içermiyor. Tıpkı bir sürü zayıf içerisinde bir şişman gördüğünüzde ona işte bu şişman adam dediğinizde, yani grup içerisindeki farklı olanı eğer betimlemek, vurgulamak istiyorsanız onu o şekilde nitelersiniz. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. on tane siyah içerisinde eğer bir tane beyaz adam varsa onu beyaz adam diye nitelemeniz çok da aykırı olmaması gerek. Sanki biraz olay büyüdü büyüdü ve amacının dışına çıktı. Özellikle beni e, şaşırtan, Türkiye içerisinde birçok ırkçı söylemler yapmış insanların sanki ırkçılık karşıtıymış gibi sosyal medyada düşüncelerini paylaşmaları oldu. Mesela çok duyduk Kürtlere karşı hakaretengiz, hakaret içeren cümleler kullanan insanları, hatta affedersiniz Ermeni diyenler, Kürt işte Kürtlerle bilmem ne bir takım söylemlerde bulunanlar, işte geçmiş zamanda yakın, çok da geçmiş değil, Emre Belözoğlu'nun Trabzonsporlu futbolcu Zakora hakkında söylediklerini unuttuk ama sanki bunlar hiç olmamış gibi bugün birilerinin çıkıp ırkçılık karşıtı paylaşımlar yapması tek kelimeyle iki yüzlülüktür. Öyle değil mi? Bana iki yüzlülük geliyor. Ama dediğim gibi Rumen hakem ne olursa olsun bunu bilmesi gerekiyordu. Negro kelimesinin, negro tanımlamasının uluslararası alanda hakaret ve ırkçılık içeren bir tanımlama olduğunu bilmesi gerekiyor. Her ne kadar kendi ülkesinde negro, siyah, kara anlamına gelse de mesela Montenegro var biliyorsunuz. Karadağ, Karadağ, kara kelimesi negro olarak geçiyor. Ama Amerika'da ve uluslararası alanda siyahi bir vatandaşa, siyahi, siyahi bir insana negro dediğiniz zaman bunu hakaret olarak algıla, algılıyorlar ve o dördüncü hakemin bunu bilmemesi onun için eksi puan. Her ne kadar ben bunun ırkçılık anlamında söylendiğini düşünmüyorum ve belki de bu nedenle o hakeme ağır cezada ver, verilmeyebilir. Çünkü kendi ülkesinde negro kelimesi, kendi kültüründe negro kelimesi hakaret anlamı, hakaret manası içermiyor olabilir. Neyse, tekrar gündemimize, Türkiye'nin gündemine gelelim. Aşı, Çin aşısı mı olacaksınız yoksa Almanya'dan ya da Amerika'dan ya da Rusya'dan gelecek aşıyı mı? Nedense insanlar Çin aşısına karşı bir ön yargısı var. Ben bununla ilgili internette araştırmalar yaptım ve Çin aşısının diğer aşılardan daha avantajlı olduğunu gördüm. Ben bunun teknik analizine, teknik anlatımına girmeyeceğim ama şöyle bir gerçek var. Geleneksel yollarla yapılmış, yani virüs zayıflatılmış, etkisiz hale getirilmiş olarak insanlara vuruluyor. Yani geleneksel aşı yöntemi bu ve bir avantajı var Çin aşısının. Eğer etkili olursa, yani üçüncü faz sonuçları da kabul edilir ve uluslararası kuruluşlar tarafından da onaylanırsa Çin aşısı diğer aşılardan daha avantajlı. Çünkü taşıması, saklanması diğerlerine göre daha kolay. Taşınması kolay olması demek insanlara ulaşması, bütün dünyadaki insanlara ulaşması da daha kolay anlamına da gelmiyor mu? Ama nedense insanlar Çin aşısına karşı, Çin'e karşı bir ön yargıları var. Oysa Çin'in tarihte, tarih boyunca aşılarla ilgili insanlığa çok önemli katkıları olduğu da biliniyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Eğer Çin aşısı gelecekse mesela ben şahsen olurum. Yani o Almanya'da geliştirilen iki Türk'ün geliştirdiği o aşının taşıması mesela bir hayli külfetli. Eksi yetmiş derecelik ortamlarda taşınması gerekiyor ve kısa sürede aşının insanlara ulaştırılması gerekiyor.
Bu teknoloji maalesef Türkiye olmak üzere dünyada birçok ülkede, yani o soğuk ortamı eksi yetmiş derecede o aşıların korunu-, korunmasını sağlayacak ortam bizim ülkemizde ne yazık ki yaygın değil ve dünyadaki birçok ülkede de yaygın değil. Bu durumu göz önünde bulundurduğumuzda Çin'den gelecek, Çin'deki bir şirket, Çin aşısı diyorlar ama aslında Çin aşısı değil. Muhtemelen o şirketin de başka ortakları var. Çin'den geliştirilen o aşının diğer aşılardan daha avantajlı olduğu söyleniyor. Peki insanlar neden ön yargılı? Sadece Çin'den geldiği için mi? Hayır, Çin'den geldiği için değil. Aynı zamanda iktidarın, hükümetin yarattığı güvensiz ortamdan da kaynaklanıyor. Mesela C H P milletvekili Murat Demir'in yaptığı açıklama var, iddia var ki hakikaten gerçekten yenilir, yutulur gibi değil. Aşı meğerse Çin'den gelen aşı önceden gelmiş ve AK Parti'nin üst düzey yöneticileri, milletvekilleri, aileleri, yakınları bu aşıyı önceden olmuşlar. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa vay halimize. Önce onlar, aslında şöyle de <laughs> düşünebilirsiniz. Onlar önce test ettiler ama güvendikleri bir şey var ki demek ki o yüzden e, aşıyı oldular. Ondan sonra onlara bir şey olmazsa sonra da vatandaşa oluruz gibi bakmak da mümkün olabilir. Ama bir gerçek var. Pandemi, koronavirüs çok canlar aldı. Daha önceden buradan ismini zikretmiştim. Çocukluk arkadaşım Recep Hocalar yaşamını yitirdi geçtiğimiz günlerde ve yine sınıf arkadaşım, ilkokuldan sınıf arkadaşım Ekrem Demir, o da yaşamını yitirdi annesiyle birlikte koronavirüsten. Koronavirüsten sayısız insanlar yaşamını yitiriyor. Sayısızca insan virüse yakalanıyor. Kaçımız aşıyı görecek? Kaçımız iki bin yirmi biri göreceğiz ya da kaçımız iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçü göreceğiz bilmiyoruz. Kafaları karıştıran, insanları bunalıma sokan işte bu soru işaretleri. Ne olacak? Aşının mutlaka insanlar tarafından uygulanması gerekiyor. Bazıları diyor ki, dediğim temin de söyledim, aşıyı olmayacağız. Peki madem aşıyı olmayacaksın da ne olacak? Virüs tehlikesi duruyor. Eğer çoğunluk aşı olmazsa, eğer çoğunluk aşıyla tedavi edilmezse bu salgının, bu pandeminin önüne geçmek mümkün olacak mı? Sadece Türkiye için değil, genel anlamda dünya çapında baktığımızda bu dünyada şu anda uygulanan bu pandemik ortamdan kurtulabilmek için dünyanın en az nüfusun, dünya nüfusunun en az yüzde altmışının aşılanması gerekiyor ki normal hayata dönebilelim. Yoksa başka türlü mümkün değil. Herkes mecbur mu aşı olmaya? Evet, bence mecbur ve bu bir kurala bağlanmalı. Ama tabii insanları zorla da aşıya götüremeyeceğinize göre bir takım yaptırımlar uygulanmalı. Mesela uçağa binmesine izin vermeyeceksiniz. Aşı olamayan, aşı olmayan uçağa binemeyecek, vapura binemeyecek, otobüse binemeyecek, trene binemeyecek diye kurallar koyarsanız, hatta bana <laughs> soracak olursanız Aşı olmayan A V M'ye de giremeyecek diye şart koşarsanız millet seve seve aşı olacak. Ama siz bakmayın yine de yok ben aşı olmam, yok Çin'den olmam, yok Fransa'dan olurum, yok Almanya'dan olurum diyenlere bakmayın. Aşı geldiğinde herkes tıpış tıpış gidecek, hatta koşa koşa gidip aşılarını olacak. Çünkü olmak zorunda. Bu koronavirüs belasından, bu kovid on dokuz belasından kurtulmanın başka şansı yok. Denize düşen yılana sarılır. Özellikle sevdiklerini kaybedenler, yakınlarını kaybedenler, şu anda yoğun bakımda olanlar mecburen, onlar zaten şimdiden hemen gelse, gelse aşı da olsak diye sabırsızlıkla bekliyorlar. O hani şu e, sosyal medyada kampanya başlatanlar var ya, hani derler ya bekara karı boşamak kolay, işte onlar da öyle. O virüsün ne olduğunu bilmedikleri için, etrafında sevdiklerini, yakınlarını kaybetmedikleri için aşının çok da etkili, çok da önemli olmadığını düşünüyor olabilirler. Ne dersiniz?